Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki evde kalıyoruz yani virüsümüzden dolayı. Türkiye'de de bulunuyor ve gerçekten evde canımız sıkılıyor. Ee, siz de sıkılıyor tabii ki de. Ama yani yapabilecek bir video bulamıyorum. Ee, öbür telefonum olsun ondan da atamıyorum ya da bundan da atamıyorum. Ee, arkadaşlar yorumlara yazarsanız, yorumlar açıksa tabii ki de, e, hangi tür video istiyorsanız ben oradan isteğinize göre e, yapabileceğim bir şey varsa onu kanalıma atmaya çalışacağım. Ama sizlerin yardımı gerekiyor çünkü gerçekten video bulamıyorum ve yani nasıl desem e, videolar aslında var. Ama yani böyle nasıl diyeyim çok kişilik videolar çekemiyorum. Çünkü benim ablamla abim fazlalıkla çıkmak istemiyorlar. Ben kendimi gösteriyorum ama yani fazlalıkla iz- izleyenim olmuyor. Abonem olabiliyor ama yani nasıl diyeyim e, izleyenim fazla olmuyor. Ama arkadaşlar istediğiniz bir deney olsun, başka bir şey olsun, yaptım yapmadım videoları olsun. Ee, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten Instagram'dan da beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Instagram'ı aşağı yorumlara yazacağım. Ee, oradan beni takip edip yorumlarınızı sorabileceğiniz, yaptım yapmadım videoları çekersem eğer e, istediğiniz bir soruyu bana sorabilirsiniz Instagram'dan ya da yorumlardan. Ee, videomu izlediğiniz için, yani bilgimi izlediğiniz için teşekkür ederim.